Batırdı her yeri. Ha oynat öyle. Hii! Yavaş kızım, yavaş dök. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Otur otur. Ay, kız yapma çocuklar arasında. Ne yapıyorsun? Hii! Asel kumu oraya dökme, burada oyna. Hayır. İnsanlar geçiyor. Ay, hayır Asel, hayır. Bu tarafa. Hayır. Kız Allah seni ne yapmasın. Ufukkan ne yapıyor bu? Asel bak kumları böyle yap. Bak bir dakika. Hayır öyle değil. Kumları ilk önce onun içine doldur Ufukkan. Doldur. Heh, doldur. Sarı kutuyu kumla doldur. Hadi. Bak arabadan mı çıkıyorsun? Tamam hadi çık bakalım. Asel kaldı. Asel sen de çık bak, Asel de çıktı. Evet arabalı kaydırak. Ay ay Asel düştü. Kay hadi. Kay gel. Ay çok güzel. Gel bakalım. Hop 1, 2, 3 kaydık. Tekrar gel. Asel sen de bu taraftan geç. Tamam tekrar mı çıkacaksın? Hadi tırman bakalım. Evet şu anda Ufuk tırmanıyor arkadaşlar. Asel de tırmanmaya çalışıyor ama binemedi. Dur sana yardım edeyim ben. Dur kızım bekle. Gel bakalım. Çık annem. Topumuz da gitti. Tamam hadi çıkın. Asel sen buradan çıkamazsın ki.
Hadi bir
Wow, Ufukkan çıkmış. Asel sen de hadi çık kızım.
Baba.
Hadi güzelim çık. Çık annem çık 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 çık.
Anne var.
Hadi Asel, aferin Asel çıktı Ufukkan. Efendim Asel.
Anne var.
Tırman tırman. Ha? Ay çok güzel, tırman Asel.
Anne
Efendim. Ufuk dans ediyor. Çıkmanın zaferini kutluyor şu anda. Tamam süpersin Ufukkan. Ufukkan bak Asel. Dur geliyorum yanına. Asel bay bay. <laughs> Aa, evet arkadaşlar Asel kaydı. Asel hayır. Gitti Asel. Sen de çık annem. Kay 1, 2, 3 hop aferin sana. Hadi.
Anne abi yok.
Sen arabanı mı alacaksın? Tamam. Ufukkan. Neredesiniz bakayım? Gelin hadi gelin. Farklı bir şey. Parka geldik bu sefer de. Heh. Ay ne yapıyor? Yukarıdan su dökülüyor. Kız kim döküyor suyu?
Anam. Gel gel. Ha, buradalarmış bizimkiler. 1, 2, 3 hop. Geldin Asel. Efendim. <laughs> Gel annem. Evet hadi kay. Ha? Ne? Kay hop. Geldi Ufuk da. Asel salıncağa gitti. Hayır Asel salıncaktı gel. Asel. Asel geç kay annem. Salıncakta sıra var. Küstün mü? Dur seni kay sal. Asel salıncakta sıra var diye binemediği için küstü. Asel gel gel bindireceğim gel. Ufuk Kaan gel annem. Küstün mü? Gel bindireyim seni gel. Niye küstün? Neden küstün? Ama sıra var. Hı? Tamam. Ama sıra var Asel.
Anne.
Annem sıra var. Sırayı beklemek zorundayız. Tamam sen gel bak bak orası boş oldu. Gel koş gidelim o salıncağa binelim bak. Asel bak orası boş. Koş koş koş. Koş bin kızım. Koş koş koş. Hadi anneciğim koş. Asel salıncağa binemediği için küstü. Hadi gel bin. Neyse ben ufağa oradan bakayım. Bin annem. Muradına erdin bin. Asel. Evet salıncak boş oldu. Biz bindik değil mi Asel? Sallan bakalım. Aferin sana. Ufuk Kaan. Bak gel kardeşini sallıyorum. Ne? Tamam sen salla kardeşini. Sen de binmek istiyorsun. Şimdi o da binmek istiyor. Anlaşamadılar. Dur. Ay. Bak bak ablası döküyor. Ablası döküyor bak. Arkadaşlar Asel ile Ufuk'u da salladık. Heh, sallanıyorlar ikisi de. Tamam güzel mi? Eğleniyor musunuz? Heh, bak. O kadar oynamışsınız ki kıpkırmızı olmuşsunuz. Yok benim çocuklarıma diyorum. <laughs> O kadar oynamışlar ki hep yanakları falan hep kızarmışlar. Hep mahvoldu Asel. Eve gidince bıcı bıcı yapalım. Ellerine bak. Kum oynadığı için elleri hep mahvoldu. Hadi yarış ilk önce hangisi daha hızlı sallanacak? Efendim? Evet kuş var orada anne. Çocuklar. Böyle hadi hızlı sallanın. Tamam mı? Böyle kuş gibi göklere kadar uçun. Ne dersiniz? Uçun hadi kuşlar. Ay söyleyemedim. Ne yapıyorsun kumlarla? <laughs> Asel ne yaptın?
Baba burada.
Çamur toprak mı atıyorsun? Hii, toprak hep çamur olmuş. Asel. Ay, ellerin hep çamur oldu Asel. Ne oynuyorsun? Kumla mı oynuyorsun? <laughs> Hadi oyna bakalım kızım.
<laughs> Ama saçlarına dökme, tamam mı? Ufuk Kaan sen de gel. Bak kumla oynuyor kardeşin, gel.
Ay.
Asel bakayım. Asel kumu doldur.
Bir ayağını çeksene oradan.
Doldur Asel. Hayır. Hayır götürme kumlu. Ay ne yaptın? Her yere döktü kumları. Gel gel sen de gel oyna. Gel. Bak Asel kumlarla oynuyor. Hii, saçlarına dökme. Hayır.
Annemin nesi?
Asel saçlarına dökme.
Anne. Annemin nesi?
Hayır öyle atma. Tamam sen çık Ufuk'a.
Annemin nesi?
Tamam çık hadi. Ufuk da oraya tırmanmaya çalışacak. Tamam dur bekle, şunları bir yere bırakalım o zaman. Hadi çıkmaya çalış. Sen çıkacaksın. Tut. Tut kendini. Tut ha.
Annemin nesi?
Tırman, ben seni tutuyorum. Tırman, şu an tırmanmaya çalışıyor. Tırman tırman annem. Tamam çıktık.
Annemin nesi?
Tamam hop. Çıktı. Tamam yeter bu kadar. Korkuyor şu anda. İyi korkma, hayır. Tamam gelin o zaman. 1, 2.
Anne, anne, anne.
Tamam yavaş in. Yavaş in. Korkuyorsan neden biniyorsun? Hadi Asel'le kum doldur. Bak Asel'le güzel kum dolduruyor. Heh. Hadi bak böyle şey yap. Eş böyle. Bak şöyle doldur. İçine. Asel mahvetti kum. Saçlarına bak. Hii, Asel saçların hep kum olmuş. Ufukhan güzelce oyna tamam mı oğlum? Heh, dur ben sana ne vereyim, bir şey bulayım da koy içine. Bu ne? Kırılmış. Al bununla doldur bak. Doldur onunla. Batırdı her yeri. Ha oynat öyle. Hii, yavaş kızım yavaş dök. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Otur otur. Ay, kız yapma çocuklar arasında. Ne yapıyorsun? Hii, Asel kumu oraya dökme, burada oyna. Hayır. İnsanlar geçiyor. Ay, hayır Asel, hayır. Bu tarafa. Hayır. Kız Allah seni ne yapmasın. Ufukhan ne yapıyor bu? Asel bak kumları böyle yap. Bak bir dakika. Hayır öyle değil. Kumları ilk önce onun içine doldur Ufukhan. Doldur. Heh, doldur. Sarı kutuyu kumla doldur. Hadi. Bak Asel sen de şişeyi doldur. Aferin size. Hadi doldurun bakalım. Doldur anneciğim. Evet doldur. Hepsini bak bak arkadaşların dolduruyor. Sen de doldur. Evet bak Asel de doldurdum. Doldur doldur, ellerinle doldur. Doldur anne. Evet doldur, pasta gibi yapalım. Hayır iyice doldur. Dolmadı. Hepsini doldur. Doldur. Asel! Ne yapma öyle, bak yaparsan kızarım sana. Hayır.
Heh, doldur öyle. Asel saçlarına döküyor kumu. Heh, doldur kızım. Bak seninki daha dolmamış. Daha çok doldur. Bak Asel'e. Asel atma. Atarsan eve götürürüm seni. Hayır. Hayır. Kızım kumları koy, abinin kutusuna koy. Hadi. Asel abinin kutusuna koy kumları. Ufuk Kaan. Ufuk Kaan bana bak. Kumları doldursana oğlum kutuna. Bak ablalar ne güzel dolduruyorlar bak. Ha sen de doldur. Elleriyle kuma dokunamıyor ki. Heh, doldur öylece, aferin. Heh, daha çok doldur, daha çok doldur. Koskocaman olsun içinde. Hadi. Bir sürü. Hayır. Dökme. Gel dolduralım. Gel en son dökersin. Öyle olmaz bak. Yanlış yaptın ama. Neden öyle yaptın? Olmadı ki, tutmadı. Çünkü çok az vardı kum içinde. Asel batırdı kendini arkadaşlar. Asel ne yapıyorsun? Be. Asel de korkutuyor elleriyle beni. Ama dökme tamam mı anneciğim? Öyle dökme oğlum. Bak doldur kum. Asel de böyle beni korkutmaya çalışıyor. Asel batırdın üstünü kızım. Ne yaptın? Hii, ne yaptın Asel? Asel yüzünü sürme. <laughs>
Oynayabilir miyim ben de?
Evet oynayabilirsin. Bak arkadaş da geldi. Abla da geldi. Hadi ablayla oynayın beraber. Heh, evet hadi annem. Bak Ufuk Kaan ablayla oyna. Ne yapıyorsun kumlarla? <laughs> Asel ne yaptın?
Baba burada.
Çamur toprak mı atıyorsun? Hii, toprak hep çamur olmuş. Asel. Aa, ellerin hep çamur oldu Asel. Ne oynuyorsun? Kumla mı oynuyorsun? <laughs> Hadi oyna bakalım kızım. Bö. <laughs> Ama saçlarına dökme tamam mı? Ufuk Kaan sen de gel. Bak kumla oynuyor kardeşin gel.
Ay.
Asel bakayım. Asel kumu doldur.
Bir ayağını çeksene oradan.
Doldur Asel. Hayır. Hayır götürme kumlu. Ay ne yaptın? Her yere döktü kumları. Gel gel sen de gel oyna. Gel. Bak Asel kumlarla oynuyor. Hii, saçlarına dökme. Hayır. Asel saçlarına dökme.
Annemin eti. Anne. Annemin eti.
Hayır öyle atma. Tamam sen çık Ufuk Kaan.
Annemin eti.
Tamam çık hadi, Ufuk da oraya tırmanmaya çalışacak. Tamam dur bekle, şunları bir yere bırakalım o zaman. Hadi çıkmaya çalış. Sen çıkacaksın. Tut. Tut kendine. Tut ha.
Annemin eti.
Tırman, ben seni tutuyorum. Tırman, şu an tırmanmaya çalışıyor. Tırman tırman annem. Tamam çıktık.
Annemin eti.
Tamam hop. Çıktın. Tamam yeter bu kadar. Korkuyor şu anda. İyi korkma hayır. Tam gelin o zaman. 1, 2.
Anne. Anne.
Tamam yavaş in, yavaş in. Korkuyorsan neden biniyorsun? Hadi Asel'le kum doldur. Bak Asel ne güzel kum dolduruyor. Heh. Hadi bak böyle şey yap. Eş böyle. Bak şöyle doldur. İçine. Asel mahvetti kum. Saçlarına bak. Hii, Asel saçların hep kum olmuş. Ufukhan güzelce oyna tamam mı oğlum? Heh, dur ben sana ne vereyim, bir şey bulayım da koy içine. Bu ne? Kırılmış. Al bununla doldur bak. Doldur onunla. Batırdı her yeri. Ha oynat öyle. Hii, yavaş kızım yavaş dök. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Otur otur. Ay, kız yapma çocuklara su. Ne yapıyorsun? Hii, Asel kumu oraya dökme, burada oyna. Hayır. İnsanlar geçiyor. Ay, hayır Asel hayır. Bu tarafa. Hayır. Kız Allah seni ne yapmasın. Ufukhan ne yapıyor bu? Asel bak kumları böyle yap. Bak bir dakika. Hayır öyle değil. Kumları ilk önce onun içine doldur Ufukhan. Doldur. Heh, doldur. Sarı kutuyu kumla doldur. Hadi. Bak Asel sen de şişeyi doldur. Aferin size. Hadi doldurun bakalım. Doldur anneciğim. Evet doldur. Hepsini bak bak arkadaşların dolduruyor. Sen de doldur. Evet bak Asel de doldurdum. Doldur doldur ellerinle doldur. Doldur anne. Evet doldur, pasta gibi yapalım. Hayır iyice doldur. Dolmadı. Hepsini doldur. Doldur. Asel! Ne yapma öyle bak, yaparsan kızarım sana. Hayır. Heh doldur öyle. Asel saçlarına döküyor kumu. Heh doldur kızım. Bak seninki daha dolmamış. Daha çok doldur. Bak Asel'e. Asel atma. Atarsan eve götürürüm seni. Hayır. Hayır. Kızım kumları koy, abinin kutusuna koy. Hadi. Asel abinin kutusuna koy kumları. Ufukhan. Ufukhan bana bak. Kumları doldursana oğlum kutuna. Bak ablalar ne güzel dolduruyorlar bak. Ha sen de doldur. Elleriyle kuma dokunamıyor ki. Heh doldur öylece, aferin. Heh daha çok doldur, daha çok doldur. Koskocaman olsun içinde hadi. Bir sürü. Hayır. Dökme. Gel dolduralım. Gel en son dökersin. Öyle olmaz bak. Yanlış yaptın ama. Neden öyle yaptın? Olmadı ki, tutmadı. Çünkü çok az vardı kum içinde. Asel batırdı kendini arkadaşlar. Asel ne yapıyorsun? Be. Asel de korkutuyor elleriyle beni. Ama dökme tamam mı anneciğim? Öyle dökme oğlum. Bak doldur kum. Asel de böyle beni korkutmaya çalışıyor. Asel batırdın üstünü kızım. Ne yaptın? Hii, ne yaptın Asel? Asel yüzünü sürme. <laughs>
Oynayabilir miyim ben de?
Evet, oynayabilirsin. Bak arkadaş da geldi, abla da geldi. Hadi ablayla oynayın beraber. Heh, evet hadi annem. Bak Ufuk Kaan ablayla oyna.